Evet arkadaşlar, bugün Duru'nun Capri sun'ın tadına ilk bakmasını izleyeceğiz. İstersen hadi bakalım.
Hadi açıyoruz.
Ve açıyor, açıyor,
Açamıyor.
Açıyor.
Bekleyin.
Dur dur, beni çeksene bir dakika.
Deniz, hadi şu iki çizgi olan yer var ya.
Hı.
Ona bas.
Evet arkadaşlar, bu
Dur.
Şimdi ben açamadım.
Dur dur dur. Bulanık gözüküyorsun. Biraz duralım. Evet, şimdi.
Ben açamadığım için makasla açacağım.
Arkadaşlar, ne yapacağını bilemiyorum ama.
Açıyor.
Açacak ama birazdan patlayabilir ha. Ben de bunu içiyorum arkadaşlar.
Oh, güzel.
Açıyorum, açtım.
Ve şimdi tadına bakacak.
Hadi bakalım. Tadı güzel mi acaba?
Sonra beni de çek, tamam mı? Duru tamam, Deniz tamam mı?
Arkadaşlar, özür dilerim ama ya maalesef Duru Capri sun'ı sevmedi.
Durun, beni çek beni.